Bugün sizlere ölçülü doz inhaler ilaçların doğru kullanımı ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Birçok kez yanlış kullanılıyor ve bir işe yaramıyor. Bu sıkıştırılmış olan ilacın, tüp içerisinde sıkıştırılmış olan ilacın doğru kullanımı çok önemli. Sıktığınız zaman gelen havanın akciğerlerin sonuna kadar gitmesi gerekiyor. O nedenle de bütün nefesimizi verdikten sonra ağzımızla burayı tam olarak kavramalı ve sonra sıkıp içerisinden gelen havayı sonuna kadar içimizde çekmeli ve mümkün olduğunca uzun süre tutmalıyız ve sonra da yavaş bir şekilde bırakmalıyız. Şimdi size göstermeye çalışacağım. Eğer birden fazla kez kullanmanız gerekiyorsa birkaç normal nefes aldıktan sonra bir kez daha aynı şeyi yapmalısınız. Bunu yaptıktan 30 ila 60 saniye sonra, yani 1-2 dakika sonra mutlaka suyla ya da gargarayla boğazınızı temizlemeli ve üzerine de en az yarım bardak su içmelisiniz.